Çocuklarda hiperaktivite bozukluğunda mümkün olduğu kadar biz çocuklara müdahale etmemeyi tercih ediyoruz. İlkokula başlayana kadar koşsunlar, enerji harcasınlar, arkadaşlarıyla birlikte olsunlar. Müdahale etmiyoruz ama evdeki eşyaları toplamakta fayda var. Biraz da dikkat etmekte fayda var çünkü koltukların üzerinden inmezler. Buzdolabının tepesine çıkabilirler, perdeleri asılıp sağa sola kadar sallanan çocukları görebiliyoruz. Onları ev kazalarından koruyalım. Kaşla göz arasında her şeyi karıştırabilirler. Elektrik prizlerine firkete sokabilirler, parmaklarını sokmaya çalışabilirler. Çok uyanık ve dikkatli olmak lazım onları korumak için. Korumak öncelikle önemli. İlkokula başladıktan sonra onların enerjilerini harcamamız önemli. Bolca onları koşturmamız, hareket ettirmemiz, mümkün olduğu kadar uzun sürelerle bir yerde oturmaya zorlamamamız gerekir. Bunun yanında bu çocukların özellikle etkinliklere verilmesi, dramalarda faydalıdır. Çok sanki insana zıt gibi geliyor ama satrançta başarılı olabiliyorlar. Gerekmedikçe ilaca taraftar değil. Ama bunun yanında bu çocukların özellikle dikkat eksikliği de varsa ya da dikkat eksikliği olmadan sadece hiperaktivite gidebiliyorsa bu çocukları biraz daha sakinleştiren, biraz daha normal gidişatı sağlayan algı yöntemleri var. İşte Berrard olsun, nörofeedback olsun, bir takım yöntemler bu çocukların daha sakin durabilmelerini sağlıyor. Onların hareketlerini organize edebiliyor. Daha organize olduğunda bu çocuklar daha sakin olabiliyorlar, sınıf içerisinde daha laf, söz dinleyebilir oluyorlar. Sporda başarılı olamıyorlarsa gene bu çocukları hareket ettirelim. Basketbolda takıma giremiyorlarsa da basket atsınlar, koşsunlar. Bunlar önemli.